Hayatımız Sigortalı'dan yeni yılda merhaba. İlk programımız e, bu yeni yılda. Hepinize güzel bir sene diliyoruz öncelikle. E, bu hafta konuğumuz e, biraz hasar konuşacağız. Aslında yılın ilk günlerinde çok da fazla konuşmak, duymak istemediğiniz şey olabilir ama sigorta sektörünün aslında çok önemli bir noktası. E, böyle de bir söylem vardır. E, iyi bir sigorta şirketi hasar anında belli olur diye. E, konuğumuz da çok yönlü bir konuk. Aslında e, A I G'nin e, uzun yıllar genel müdür yardımcılığını yapıyor. Fakat aynı zamanda e, GESİD'in de eş başkanı. E, Sema Hanım, böyle bir girişten sonra hoş geldiniz diyeyim. Aslında
Teşekkür ederim. Ben de buna e, teveccühen iyi olmaya çalışacağım inşallah bugün.
e, güzel program olacak konusunda hiç endişemiz yok.
İnşallah, sağ olun.
E, hasardan başlayacağız. E, öncelikle isterseniz e, biraz evvel de değindiğim gibi iyi sigorta şirketi hasar anında belli olur. Yani böyle bir tabir de vardır. İsterseniz bir hasardan girişi yapalım, sonra da devam ederiz.
Kesinlikle doğru bir <clears throat> tabir. Çünkü hepimiz, e, ben de sigortacıyım ama bir poliçeyi neden satın alıyorum? E, tabii ki başıma herhangi bir istenmeyen olay geldiğinde <coughs> zararımın sigorta şirketi tarafından karşılanması talebiyle alıyorum. Yoksa hiçbirimiz e, poliçemi alayım, koyayım bir kenara, e, var olsun sadece poliçem var olsun diye satın almıyoruz.
Yani çok kötü günlerde yanındasınız aslında, değil mi vatandaşlar? Yani.
Kesinlikle kötü günler için, ama bunu tabii kötü gün diye söylersek sanki böyle biraz süssüz yapıyoruz sigorta poliçesini. Biz e, kişilerin huzurlu uyumalarını sağlıyoruz. Yani şöyle bir inanış vardır. Bunu en eğitimlimizden en az eğitimli olan vatandaşımıza kadar herkeste aynı algı vardır. E, poliçeyi satın alırız. Eğer başımıza o yıl bir şey gelmiyorsa ya bunu boşu boşuna ödedim, keşke satın almasaydım, e, bu parayla başka şeyler yapardım gibi bir e, karşılaştırmaya gidiyoruz. Ama o bir yıl içerisinde biz esasında o riski üzerimize alıyoruz. E, tabii o parayı kullanıyoruz, başka sigortalıların hasarlarını ödüyoruz ve sizin de bu sırada poliçe dönemi boyunca rahat uyumanızı, huzurlu olmanızı sağlıyoruz. Yani huzur satıyoruz esasında. Bu da karşılığı para olmayan bir ürün olsa gerek. E, tabii ki hasar sırasında belli oluyor e, o huzurun mali değeri. Başınıza herhangi bir şey geldiğinde, eviniz yandığında, bedeninize bir zarar geldiğinde, arabanıza bir e, kaza sonucunda zarar meydana geldiğinde de sigortacı çıkartıp karşılığı olan tazminatı ödediğinde siz de evet ben e, doğru yapmışım, iyi ki sigortayı satın almışım diyorsunuz. Onun için
Peki burada şey denilebilir mi? Yani aslında sigorta şirketleri e, bu havuzda topladıkları paranın birçoğunu e, hasar olarak zaten ödüyorlar. Yani kendilerine çok da bir şey kalmıyor buradan.
kesinlikle, kesinlikle siz de biliyorsunuz.
E, bir, bir güven, aslında güven esaslı bir sistem. E, bunu biraz açar mısınız? Yani sigorta şirketlerine e, nasıl güvensin vatandaşlar?
Burada Burada e, çuvaldızı esasında ben kendimize batırıyorum. E, tüketicinin bu manada bana göre çok da fazla sorumluluğu yok. Ha tabii şöyle sorumluluğu var. E, hiçbirimiz poliçelerimizi okumuyoruz. E, ben dahi e, bir sürü poliçenin şartını kendim yazıyor olmama rağmen yazdıktan sonra tekrar okumuyorum. Kendi önüme, kendi poliçelerim geldiğinde de okumuyorum. E, vatandaşın öncelikli olarak hani kendisine zaten sadece bu sorumluluk düşüyor. Primini yatırması, bütün sigortalarını yapması ve ne satın aldığını bilmesi.
Evet.
Şimdi ne satın aldığını bilmesi sadece okumasıyla da olmuyor. Sadece reklamlarla da olmuyor. Yine dönüyorum, e, hasarcı olmamdan mütevellit de yine hasar servisinde çalışan arkadaşlara bu yükümlülüğü yüklüyorum. Çünkü e, poliçelerimizi bir tam açık, anlaşılır, net bir şekilde yazmamız gerekiyor. Yani sigortalının o gerçekten de tüketici gözüyle, evet hani o küçük küçük yazılar derler.
Hiçbir soru işareti bırakmıyor.
Ee, onun belli bir puntosu vardır hazinenin de öngördüğü. Zaten sigortacı ondan daha küçük bir veya daha büyük yazamaz. O yazılarda yazılı olan şeylerin tüketicinin anladığı şekilde yazılı olması gerekiyor. Şimdi bakıyoruz hazine bir taraftan o kadar güzel düzenlemeler yapıyor ki bilgilendirme yönetmeliği. Herhangi bir poliçeyi satın almadan önce sigortalınıza o poliçeyle ilgili hap bilgi ne vermek istiyorsanız diyor hazine, mutlaka öncesinde verin. yirmi sayfalık poliçeleri okumak yerine belki daha az üç sayfa, iki sayfa, bir sayfa.
Bu aslında bir broşür gibi düşünülmüştü ama yine bir iki üç sayfadan aşağı yok galiba.
Evet, önüne yine maalesef, çünkü sigortacılığın özü hep böyle bir yazılar, çiziler, kanunlar, genelgeler. Bizler bile çoğu zaman takip etmekte zorlanıyoruz. Çıkan yeni e, kanunları, yönetmelikleri, genelgeleri, değişiklikleri. İşte biliyorsunuz bir Temmuz iki bin on ikide Türk Ticaret Kanunu çıktı. Yürürlüğe girdi birçok maddesi ve e, sigortacılık tarihinde bence çok önemli bir adım. E, tüketiciyi biraz daha fazlasıyla koruyan ki sigortacılar olarak biz bunu da gayet makul ve mantıklı buluyoruz. Çünkü tüketici her zaman e, hele sigorta açısından mağdur olan kısımdadır. Hele başına bir felaket geldi ve ve poliçe satın almış ve hasarı da giderilmiyorsa en mağdur konumdadır. E, işte sigortacılık kanunu değişti. Bunlara ilaveten hepsinin ikincil düzenlemeleri geliyor.
Ez cümle hepsini getirip ben yine hasar e, servisinde bitiriyorum. Çünkü biz onu, bütün bu kanunları, yönetmelikleri nasıl uygulayacağımızı en son hasar departmanı sayesinde tüketiciyle buluşturuyoruz. Onun öncesinde şimdi hangimiz Türk Ticaret Kanunu'nda değişen, sigortacılıkla ilgili değişen maddeleri açıp tüketici olarak okuyoruz ki? Başımıza ancak bir felaket gelecek diyelim. İşte o felakette de e, felaketin öncesinde sigortalı e, riski önlemek adına bir takım tedbirler almak için masraflar yapacak ve sigorta şirketine başvuracak. Ve işte tam o sırada Türk Ticaret Kanunu'nda tüketicinin lehine değişmiş olan bu kural gündeme gelecek. Yani her şey aslında hasar sırasında e, öğreniliyor tüketici cephesinde. Dolayısıyla hasar departmanındaki arkadaşların çok bilgili olması, sektörde değişen, gelişen her türlü yeniliği, literatürü takip etmesi ve sadece bu takibi kendisinde de tutmayıp, çünkü bunu genelde yöneticiler yapıyor ama e, daha e, müşteriyle yüz yüze görüşen ekipleriyle çok da fazla paylaşamıyor. Bunun bir sürü sebebi var. Şimdi asıl müşteriyle görüşen e, ekip yüz yüze görüşen arkadaşlarımız. Bütün bilgiye, tecrübeye, her türlü şeye sahip olması, donanımlı olması gereken yer hasar departmanındaki, belki de müşteri ilişkileri merkezindeki call center diye hitap ettiğimiz yerlerdeki arkadaşlarımız da olmalı ki tüketiciye direkt yüz yüze ulaştığında bu bilgileri aşılayabilsin.
Hasar sonrasına birazdan tekrar geleceğim. İsterseniz bir hasar öncesinde, yani poliçenin satın alındığı, sözleşmenin yapıldığı döneme gelecek. Aslında e, bunu alırken e, tüketicinin biraz daha dikkatli olması ya da e, burada acentelere, e, bu satışı yapan brokerlara ne gibi bir sorumluluk düşüyor? Aslında e, çok bildiğimiz şeyler değil onlar.
Hepimize
Yani biz tüketici olarak bize mutlaka birisinin yol göstermesi lazım.
hem kesinlikle
Ama ben şunu tüketici olarak şunu e, söylediğim zaman, ya işte ucuz olsun biraz dediğim zaman ha bir eksik sigorta dediğiniz tabirle çıktı, e, bir takım poliçeler hazırlandığında hasar e, sürecinde e, ola ki e, sorunlar o zaman çıkıyor değil mi?
sorunlar yaşanabilir. Şimdi öncelikle e, ihtiyacın çok net belirlenmesi lazım. Şimdi hep e, ben yirmi üç yıldır sektördeyim. İlk sektöre girdiğim anda da aynı e, örnek verilirdi. İşte e, sekizinci katta oturan birisine seylap teminatı satmaya çalışmayın. Çok doğru bir şey bu. E, müşterinin algısı da bu yönde zaten. Bana ihtiyacım olan şeyi, ama ihtiyacım olan şeyi de tam olarak verin. Yani şunu veririz ama bu verilmez. E, şuyunuz sigortalı ama e, gerisinde de beş tane de istisnai durumunuz var gibi e, bir satış modeli değil. Müşterinin gerçekten ihtiyacı neyse Onu tamamıyla karşılayan bir sigorta sözleşmesi. Ha bu sigorta şirketinden sigorta şirketine primi değişebilir. Çünkü her sigorta şirketinin o riskle ilgili yazmış olduğu hasar prim oranı farklıdır, genel giderleri farklıdır, şirketin e, diğer giderlerinin yönetimi farklıdır. Tabii ki piyasada serbest rekabetteyiz. Sonuçta herkes şeyden şikayet ediyor, e, çok aşırı rekabet var diye. Tabii ki rekabet olsun ve şirket verebiliyorsa o poliçenin hakkını layıkıyla hizmetini verebilecekse on liraya değil bir liraya versin ve sigorta iyice tabana yayılsın. Herkes bilsin sigortayı.
Sigorta. Peki e, aslında televizyonumuzun iş dünyasına yönelik bir televizyon olması e, sebebiyle de aslında bu soruyu sormak istiyorum. E, biraz fiyatı ucuz olsun diye e, kapsamı daraltılan sigorta ürünleri aldıkları zaman o ettikleri tasarrufu Allah korusun yani hasar anında mislisiyle karşı, ona da bir vurgu yapar mısınız?
Kesinlikle. Ha, aynen yani
Aslında bence biraz e, çok e, can alıcı noktalardan biri değil mi?
kesinlikle çok haklısınız. Şimdi sigorta her zaman Türkiye'de satılan bir ürün olmuştur. Alınan bir ürün değildir. Yani ben hiç görmedim ki e, bir tüketici bu e, basit bir ferdi kaza poliçesi de olabilir. E, çok kolay satılan bir ürün olduğu için basit diyorum. Çok çetrefilli, detaylı bir yönetici sorumluluk dediğimiz D and O, Directors Officers poliçeleri içinde olabilir. Ee, öncelikle ihtiyaç neyse onun belirlenmesi lazım tüketici tarafından. Ben diyelim bankadan kredi aldım e, ve bir konut kredisi aldım. E, konutumu elbette ki sigorta ettireceğim. Şimdi yeni tüketici kanununda değinecek çok yer var aslında ama yeni tüketici kanununda bunu da devre dışı bırakmış kanun maalesef. Halbuki bana göre bu bankalar vasıtasıyla satılan e, tüketici kredilerinde e, aldığınız e, krediye neye aldıysanız, evinizi aldıysanız evinizin sigortası yapılırdı. Şu anda yeni tüketici kanunundaki bir madde e, dolayısıyla bu devreden çıkartıldı. Şimdi ben tüketici olarak bilemem ki ya ben aldım bunu ama evim yandı diyelim tam e, taksitlerimi öderken ve bankada ipotek de almadı. Şimdi ben bunu nasıl ödeyeceğim? De ki bütün yirmi yıl çalıştım ve bu evi satın aldım ve gelirimle de bunun taksitlerini ödüyorum. Bir tarafta banka da zarar edecek. Ben ödeyemezsem tüketici olarak bankada karşılığında ipotek de olmadığı için, sigorta da olmadığı için bankacılık sektöründe de bir çatırdanma yaşayacak. Aynı şekilde tüketici cephesinde ben de bir çatırdama yaşayacağım. Ee, belki borç alacağım, belki ödeyemeyeceğim, belki iflas edeceğim. Ama sigorta her zaman bu tip konularda bir e, ipotek niteliğindedir. Dolayısıyla önce ihtiyacın tam belirlenmesi gerekiyor tüketici tarafından. Ben diyelim ki çok e, Nakitim vardır ve poliçeme bir milyon liralık muafiyet koydurabilirim. Yani bu ne demektir? bir milyon liraya kadar olan hasarları ben kendi cebimden ödeyeceğim. bir milyon liranın üzerindeki hasarları sigortacıma devredeceğim. Şimdi ben bu bir milyon lirayı ödeyemeyecek durumda bir e, iş adamıysam, sırf primi bir lira, üç lira, beş lira ucuz ödemek için, yani poliçeyi biraz daha ucuzunu almak için bu kadar maliyete katlanacak mıyım? Bunu kendi kendime sormam lazım. Tabii bunu da ben kendi kendime sormak için o kadar e, deneyimli ve e, bilgili değilim. Karşımdaki satıcım kimse, acente midir, broker mıdır, şirketin satış yetkilisi midir, banka mıdır, şube midir, her kimse veya internet üzerinden mi satın alacağım? Orada bütün gerekli bilgilendirmenin bana aşılanması lazım. Ki ben nihayetinde doğru poliçeyi satın almış olayım ve hasar sırasında, yani poliçe satmak işin madalyonun sadece bir kısmıdır. Ee, ana kısmı, asıl kısmı ve güzel kısmı hasarın adil bir biçimde hem yüzde yüzünün ödenmesi hem de çok çabuk bir biçimde ödenmesidir.
Yani şeyden bir önceki hale getirilmesi aslında. Olay yaşanmadan önceki hale getirilmesi.
Hasardan bir gün önceki hale getirilmesidir. Ana amaç budur.
Burada e, aslında şu mesajı da vermemizde fayda var. Yani sigorta e, priminden çok tasarruf olmaz. Yani tasarruf e, sonuçta.
Kesinlikle olmaz. Tasarruf ettiğiniz prim daha sonra mutlaka gelir, hasar sırasında sizi bulur. Mutlaka bulur. Ee, orada primi birazcık daha e, az ödeyebilmek için yapmış olduğunuz bir teminattan feragat illaki sizi bulur. Murphy'nin e, <laughs> kanununa göre de hasar o kısımda meydana gelir maalesef.
Peki burada e, aslında sigorta sektörünün genelinde de sorabilirim ya da siz nasıl cevaplamayı arzu ederseniz e, A I G kapsamında da e, şey yapabiliriz, soruyu sorabilirim. E, hasar ödemeleri geçmişe göre neler değişti? Yani vatandaş ne, yani nasıl artık eskiden bir takım sorunlar yaşanmış olabilir.
Çok büyük değişiklikler oldu.
İsterseniz burada yeni uygulamalarla ilgili çok özet bilgiler sunarsanız seviniriz.
Sektör özellikle e, bu regülatörün çıkarmış olduğu kanunlar, yönetmelikler, denetimler neticesinde sektör bence çok güzel bir sınavdan geçti. Ee, özellikle doksan dokuz depreminde <coughs> ödemiş olduğu büyük meblağlı ve kısa süreli tazminatlarla sektör bu sınav sürecini bence çok başarıyla verdi ve daha da iyileştirme yolunda özellikle teknoloji kullanarak çok büyük adımlar atıyorlar. Şimdi eskiden hasar ödemelerinde belirli aylara kadar çıkabilen uzunlukta ödemeler vardı. Şu anda bütün şirketler birbiriyle yarış halindeler. Ee, bizim şirketimizde beş iş günü içerisinde bir lira da olabilir, on milyon dolar da olabilir.
Yani bir haftalar, üç günlere falan düştü.
Hiç önemli değil meblağı. Evraklarınızı vermenizi mütakip beş iş günü içerisinde ödenir. Küçük olan hasarlar kırk sekiz saat içinde ödenir. Ve işte call center'lar kuruluyor, internette, web üzerinden e, gönderebiliyorsunuz ihbarlarınızı. Ne bileyim, arabanız kaza yaptıktan sonra hemen kapınıza e, rentekar geliyor, kiralık arabalar geliyor. Evinizde bir su borusu patladığı zaman hemen tesisatçı gönderiliyor. Artık e, hani tüketici kraldırı biz ta üniversitelerde e, çok da manasını bilmeyerek okurduk ama şu anda gerçekten e, sigortacılıkta tüketici kral e, hem maliyet açısından hem de poliçeyi satın aldıktan sonra hasar hizmeti bakın ve böyle de olması gerekiyor. Sattığınız şey tamamıyla hasar. Poliçe satmıyorsunuz. Poliçeyi veriyorsunuz, herkes çekmecesine koyuyor onu. Ta ki hasar oluncaya kadar. Evet. Hasar olduğu zaman herkes çıkartıp neyi satın almışım diye bakıyor.
E, sigorta sektörünün bir yöneticisinin bir lafı vardı. Çok e, sevdim ben de onu. E, e, dünyada hiçbir şey yoktur ki al bunu e, sana satarken ne olur kullanma diye satılan başka sigorta poliçesinden başka bir şey yok.
Biz aslında keşke de kullanılsa, yani doğru olarak kullanılacak ki yani sigorta şirketinin varlığının şeyi ortaya çıksın. Yoksa biz niye kurulmuş olalım ki? Türkiye'de kaç tane sigorta şirketi var?
Peki tam tam bu noktada o zaman suistimallere gelelim. E, sektörün bir sıkıntısı var aslında. E, bu sizin çok iyi niyetli sigorta şirketlerinin suistimal edildiği için siz de biraz e, yoğurdu üfleyerek yediğiniz zaman e, hani burada mağdur olan gerçekten e, hiç suistimale başvurmayan sigortalılar da var.
Maalesef. Evet.
Siz bu e, suistimal olayına nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi e, sigorta sektörü ediliyoruz bir kesim tarafından ki hatta bunu kendisine meslek edinmiş olan e, bazı vatandaşlarımız var.
Suistimal ediliyor musunuz diyeyim sektör olarak?
Yani sigorta şirketlerinden, özellikle otosigortalarından e, bu işi hani rutin gelire bağlamış olan e, vatandaşlar var ama sigorta sektörü bununla da mücadelede çok e, büyük yollar aldı. Şimdi kaskoda biz iki bin on üç yılında beş yüz milyon lira kar ettik. Hani bütün sektör çalıştı. on altı bin acente, on altı milyon araç, işte altmış beş sigorta şirketi, binlerce çalışan çalıştı ve beş yüz milyon lira kar etti. E, trafikte hala beş yüz seksen milyon lira zarar ki trafikte son yedi yılda üç nokta dört milyar liralık zararımız var. Sigorta sektörü elbette hasar ödeyecek ama yeter ki kayıtlı, kuyutlu, doğru, gerçek hasar olsun. Ve müşterilerine doğru hasarı yapmış olan müşterilerine bunu öderken de asla bence belli etmemesi gerekiyor. Suistimalli hasar var. Biz onları önlemek için sizi de bu kadar sorguya tabi tutuyoruz. Böyle bir algıyı yaratmaması lazım.
Dememeli. Doğru.
Ama suistimalli hasarlara oranına baktığımızda geçmişe göre düştüğünü görüyoruz. Neden? Bir, e, tramer dediğimiz yapıda artık bütün sigorta şirketlerinin e, otosigortaları belli bir platformda e, şirketlerin online kullanımına açılmış durumda. Ben e, bundan yirmi iki yıl önce önüme bir trafik kazası tespit tutanağı geldi. Tutanakta da bir arkadaşımın annesinin ismi yazıyor.
Açıp e, geçmiş olsun dedim. E, böyle böyle kaza geçirmişsiniz. Hayır, ben böyle bir kaza geçirmedim dedi. Okuyorum plakasını, ismini, her şeyini, olduğu yeri. Hayır, geçirmedim dedi. Bende bir ampul yandı bu trafik kazası tespit tutanağı ile ilgili ve e, kaza yapan kişiden e, sigortalımızın da aracını görmek istediğimizi söyleyince zaten ipler koptu. Neyse, hikaye uzun ama neticesi şöyle bir senaryo e, oluşturulmuş bu çete tarafından. Herkesin e, muamele bürolarındaki yok trafik poliçeleri, her şey gerçek.
Kopyalanmış.
Trafik bürolarındaki trafik poliçelerini ve tescil belgelerini almışlar. Bir tane de trafik kazası tespit tutanağı temiz. Sanki o kişi hasarlı arabalara çarpmış gibi. Bu arada hasarlı arabaları da sanayide topluyorlar ve benim de arabamın poliçesini ele geçirmiş olabilirler. Sema Bulutlu bize çarptı yüzde yüz diye. Her şeyi de gerçek yazıp benim trafik poliçesi şirketime başvuruyorlar. Ve bu sayede o dönemin parasıyla böyle beş milyon dolarlara yakın para kazanılmış.
Oo.
Şimdi beş milyon dolar, bakın iki bin on üçte beş yüz milyon lira kar etmişiz diyorum. Bu kadar büyük organizasyonlarda beş yüz milyon lira kar. Tek başına bu kişi bir çeteyle, böyle yedi sekiz kişilik çeteyle beş milyon dolara yakın para almış sigorta sektöründen. Bu parayı sigorta sektörü ödüyor ama nereden ödüyor? İşte bu topladığımız havuzdan ödüyor. Dolayısıyla suistimaller sigorta sektörü için çok önemli. Suistimalle mücadele çok önemli. Ee, siz de hatırlarsınız benim ilk kitabım e, sigorta sahtekarlıkları ve bunun içerisinde tüm hasar servisindeki arkadaşlara el kitabı mahiyetinde hani şöyle bir senaryo gelirse şu şekilde suistimali önlersiniz diye bir el kitabı yapmıştım.
Karşı.
Ama şimdi tabii teknolojiyle söylediğim gibi Tramer, ortak platformlar, artık Sema Bulutlu'ya ait e, isme plakaya girdiğinizde benim kaç tane hasarım varsa hepsi çıkıyor. Ve e, hani ben araştırmacı bir hasarcıysam illaki daha önceki hasarların hepsine ulaşıp bu suistimalleri yerinde, zamanında önlemiş oluyorum.
Peki bu programı izleyenler şimdi sizin durumunuza düşmemesi açısından, verdiğiniz örnek durumuna göre e, o zaman Tramer'den sorgulasınlar değil mi araçlarını? Yani var mı böyle bir şey? Çünkü o adına karışmış olabilir, haberi yok belki.
Tabii kesinlikle girip e, işte şu, şu artık o geçmişte kaldı.
Birçok kaza görünebilir orada.
Yani bu ortak platforma geçtikten sonra o çeteler artık farklı stillerde çalışıyorlar ama bu söylemiş olduğum stilde e, çalışıyor olsalar dahi hemen yakalanmaları gerekiyor e, uyanık sigorta şirketleri tarafından. Uyanık da demeyeyim esasında, işini gerçekten iyi yapan sigorta şirketi tarafından kesinlikle yakalanmaları gerekiyor.
Peki programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Biraz GESİT'ten bahsedelim mi? Genç sigortacılar e, neler yapıyorlar?
Tabii ki.
Yaşımı söylememiştik değil mi?
Yok, söylemiyoruz.
Hala Genç Sigortacılar Derneği'nin eş başkanı, eş başkanıyım.
Valla yazmışlardır ekrana, bilmiyorum artık.
E, sektörde buna dair bazı arkadaşlarımızdan e, böyle şakavari takılmalar oluyor. E, Genç Sigortacılar Derneği'ni bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir grup olarak kurduk. bin dokuz yüz doksan üç yılında da resmi olarak dernek olduk. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılından beri e, hatta yirminci yılımızı kutladık iki bin on üç e, geçtiğimiz yıl e, Ekim ayında. Çok da güzel bir etkinlik yaptık. Tek amacımız sigortaya yeni girmiş olan gençleri, ana amacımız diyeyim, tek amacımız değil, çok amacımız var ama sektöre kazandırmak. Bir sürü pırıl pırıl yeni e, X jenerasyon, Y jenerasyon, <laughs> Z sonuna kadar gidecek o. Yeni gelen böyle pırıl pırıl arkadaşlarımızı sigortaya, e, sigortayı sevdirmek kendilerine. Çünkü benim girdiğim dönemde tamam çok genç giriyordu ama çok da çıkış oluyordu. Çünkü hakikaten zor bir iş ama hangi meslek kolay ki? Ee, işte sevdirip birbirleriyle network halinde, birbirleriyle dayanışma halinde bilgi sorabilecekleri, bilgi alışverişinde bulunabilecekleri, sosyal ortam e, yaratılabilecek bir e, dernek çatısı altında toplamak istedik.
Paylaşabilecekler tabii ki. Aslında insan kaynağı kalitesini de e, arttıracaktır. Dolayısıyla hani iyi e, yetişmiş personeli bir de sektörde de hani bu türde bir eğitip de e, bu tür derneklerde biraz daha ilişkileri sıcaklaştırıp bunun da sektöre mutlaka bir yansıması olacaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
E, peki en son biraz da A I G'den tekrardan bir bahsedelim. Yani sektör e, konuştuk. A I G nasıl bitirdi seneyi?
A I G gayet,
E, dünyanın dev bir sigorta şirketi. Türkiye'de de e, birçok faaliyeti var, e, birçok ürün satı.
evet. Geçen yılda dünyanın en iyi sigorta şirketi seçildi A I G global olarak. A I G Türkiye bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Ee, çok fazla e, hani isim olarak e, tüketiciler cephesinde telaffuz edilmeyen bir şirket e, ama konusunda lider ve yapmış olduğu poliçe her neyse sonuna kadar arkasında duran, e, belki çok niş alanlarda hizmet veren, yani çok fazla otomobil sigortasında yok, siz de biliyorsunuz sigorta sektörünün lokomotifi kasko ve trafik. Biz biraz daha böyle e, tüketici tarafından çok bilinmeyen, e, ihtiyacı da bizim doğurduğumuz, hani e, hiçbir zannetmiyorum hani bir işveren, benim işveren mali sorumluluk poliçesine ihtiyacım var diye çıksın. Biz biraz daha bu ihtiyacı, talebi yaratma yolundaki ürünleri satan sigorta şirketiyiz. E, bu sebeple ismimiz çok fazla tüketici cephesinde duyulmamış.
Daha niş alanlardasınız yani.
E, evet, kesinlikle işte Directors Officers dediğimiz, biraz önce söyledim, D N O yönetici sorumluluk poliçesinin Türkiye'deki bir numaralı lideriyiz. İşte çevre sorumluluğunda, e, Sorumluluk poliçelerinde, nakliyat poliçelerinde, seyahat sağlıkta ve tabii ki ferdi kaza poliçelerinde e, hani ödediğimiz hasarlara bakıyorum e, ki kendim bizzat konuştum.
Seyahat sağlık yani. A I G'siz seyahat sağlık olmuyor.
Bir köyümüzün çok ücra bir köşesindeki bir e, çobanımıza ferdi kaza poliçesi satılmış idi ve ben e, kazası olduğunda bu kişiyle konuştum ve o kadar mutlu oldum ki size anlatamam. Çünkü bana hani ferdi kaza poliçem, işte tazminatımı ne zaman alabilirim gibi kelimeler e, kullandığı için biz dedim bu işi doğru yapıyoruz. E, ferdi kazada lider olmamız da tesadüf değil.
Süper. Peki, e, programımızın ne yazık ki sonuna geldik. E, iyi bir annesiniz, onu biliyorum. E, çocuğunuzun ne, hangi sigortaları yaptırdınız isterseniz biraz da onu söyleyeyim. Var mı sigortalı mı?
Her türlü sigortası var. E, hatta hiç anlamadığım hayat ve sağlık sigortası gerçekten hiç anlamıyorum. Ben sadece hayat dışı sigortalarda e, iş yapıyorum, görev yapıyorum ama her türlü sigortası var. Ki e, doğumundan itibaren alıştırmak lazım ki, yani ilkokuldan itibaren hatta sonra e, evi olduğunda, evi yandığında sigortayla tanışmasın.
Gelecekler ilk size, artık sizinki hangi kuşak olacak bilemiyoruz tabii ama e, onlar da sigortaya olan iliş, e, yani en azından bilgi sahibi olarak büyümelerinde fayda var.
İnşallah.
E, çok teşekkür ederiz programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
E, gördüğünüz gibi yirmi sekiz dakika çok hızlı geçti.
Evet, aynen.
E, çok güzel bilgiler de aldık. E, İnşallah gelecekte tekrar da e, birlikte oluruz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar size de. Sağ olun.
Sağ olun. Bir programın daha sonuna geldik. Biraz hayat, şey hasar konuştuk yılın ilk günlerinde ama sigorta sektörünün, sigortacılığın da can damarı biraz hasar. Gelecek hafta farklı konu ve konukla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşça kalın, iyi seneler.